Biliyorsunuz yeni yıla Charlie Hebdo saldırısıyla başladık.
Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nın iki bin on beş yılı ilk meclis toplantısı Manisa T S O Bülent Koşmaz Hizmet Binası Meclis Salonu'nda yapıldı. Manisa T S O Başkanı Yaşar Coşkun başkanlığında yapılan toplantıda beş gündem maddesi görüşüldü.
on iki Fransız vatandaşı öldürüldü. Daha sonra polisle çatıştılar ve ölü olarak ele geçtiler biliyorsunuz.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Manisa T S O Başkanı Yaşar Coşkun, Charlie Hebdo saldırıları ile ilgili konuştu.
Müslümanlık karşıtı Fransız mizah dergisinde yayınlanan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e hakaret içeren karikatür sonrası derginin binası sözde İslamcı teröristler tarafından basıldı. on iki Fransız vatandaşı öldürüldü. Daha sonra polisle çatıştılar ve ölü olarak ele geçtiler biliyorsunuz. Bu saldırının ardından dünya liderleri Fransa'da toplandılar ve milyonlarla birlikte Paris sokaklarında terörü protesto mitingi yaptılar.
Coşkun, Büyükşehir Belediye Meclislerinde oluşan gerginliği siyasi çıkarlar için meclis kullanılmasın sözleriyle değerlendirdi.
Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki kararların siyasi çıkar tartışmalarından uzak, Manisa menfaatleri göz önüne alınarak alınması gerektiğine bu salonda bulunan herkes gibi yürekten inanıyorum.
Konuşmaların ardından gündem maddeleri görüşülmeye başlandı. Odanın işleyiş ve yapısıyla alakalı beş gündem maddesi oy birliğiyle kabul edildi.
Kabul edenler, etmeyenler teşekkür ederiz. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.